Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kurabiyelerden kelimeler yazacağız. Hadi yazalım. Kırmızı yaptık. Şimdi de E yapacağız arkadaşlar. Şimdi E'mizi koyuyoruz arkadaşlar direkt şöyle. Şimdi arkadaşlar K yapacağız yine. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bilgemizi alta yazacağız. Şöyle düzeltelim arkadaşlar G'mizi. Tamamdır. Şimdi, şimdi arkadaşlar yazdıklarımızı okuyoruz. Elek, kek, bilge. Sizi çok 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 öpüyorum. Arkadaşlar buradan da e, öğretmenime selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın. Siz